Çünkü özgürlük e, insanların haklarını kısıtlamak değildir. Özgürlük insanların inançlarını kısıtlamak değildir. Özgürlük insanların Allah'ın emrettiği bir şekilde örtünüp, Allah'ın emrettiği bir şekilde bir hayat nizamı sürdürmektir. Eğer özgürlük diye bir kavramı tanımlamak istiyorlarsa benim anlayacağım özgürlük kavramı budur. Aynı zamanda bu alınan karar da gerçekten özellikle Müslüman ve İslami camiaları ve üzen ve kesinlikle Müslümanların yüreğini sızlatan bir karardır. Müslümanım diyen bir insanın böyle bir kararın altına imza atması esefle karşılanacak bir durumdur. Bugüne kadar T C kanunlarını ve anayasasının içerisine başörtülü yasaktır, başörtüsü takmak yasaktır diye bir kavram koymamışlar. Bir madde koymamışlar. Bunu anayasal olarak da bir hak haline getirmemişler. Ama maalesef bugün İslam camiasının belki Müslüman ve mütedeyyin insanların bir ümit olarak bakmış olduğu A K P zihniyeti ve AK Parti'nin bugün bunu kanunlaştırması, bunu yasallaştırması, bundan önceki darbe zihniyetindeki olan insanların özellikle altmışlı yıllarda, seksenli yıllarda ve yirmi sekiz Şubat sürecinde Müslüman kesimlere yönelik yapılan darbeleri yapan zihniyetin bile yapmadığını yapmıştır. Bu da gerçekten.
Buradan hükümete çağrımız şudur. Bu uygulamanızı geri çekin. Bu uygulamanın daha birçok Müslüman bacımıza zarar vermeden daha fazla gözyaşının dökülmemesi için uygulamayı geri çekin. Rehber Der Genel Merkezi olarak bu uygulamayı kınıyor ve hükümeti sağduyuya, daha temkinli siyaset yapmaya davet ediyoruz.